Merhabalar. Bugün sizlere şekerpare tarifi vereceğim. Fındıklı şekerpare. Yapım aşamasına hemen geçmek istiyorum. Sizleri bekletmemek için. Öncelikle ben şerbetinden başlayacağım. Şekerpare tatlısının. Bunun için de tencerenin içerisine iki su bardağı toz şekeri alıyorum. iki yüz milimlik klasik bardaklarla. Üzerine üç su bardağı suyu ilave ediyoruz. Sonrasında da bir dilim limon kesip içerisine atıyoruz. Tatlımızın şerbetini hazırlamaya başlıyoruz. Şeker eriyene kadar tatlımızı karıştıracağız. Ocağımın altını açıp şerbetimi hemen ocağıma bırakıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Kaynadıktan sonra da on dakika daha kaynatıp altını kapatacağız. Şerbetimiz hazır olmuş olacak. Şerbetin soğuk olması gerektiği için ilk önce şerbeti yaptık tatlımızın. Şerbetim hazır. Ocağımın altını kapattım. Soğutmaya bırakıyorum kenarda. Hamurum için yüz yirmi beş gram margarini uygun bir kaba alıyorum. Margarinimiz yumuşak olacak. Daha önceden dolaptan çıkarın. Diğer malzemeleri de çıkarırsanız güzel olur. Bir adet yumurta, üç yemek kaşığı irmik alıyorum kabımın içerisine. yüz yirmi beş milimlik bardaklarla da, bardak ölçüsüyle de bir çay bardağı olacak şekilde pudra şekeri içerisine alıyoruz. Şerbetimde zaten iki su bardağı şeker olduğu için bir çay bardağı pudra şekeri de yeterli oluyor burada. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya atıyorum. Ama çok şerbetli tatlıyı sevenler şerbetin ölçüsünü iki su bar iki su bardaktan iki buçuk su bardağı da çıkarabilir. Ben iki su bardağı ideal buluyorum. Çünkü hamurumuzun içinde zaten bir çay bardağı var. Güzelce bütün malzemeleri karıştırdıktan sonra, margarinin içinde eridikten sonra hemen üzerine iki su bardak un ekliyorum. Ununuzu çok fazla eklemeyin. Hamur çok fazla kalın olmasın. Çok fazla kalınlaşırsa bu sefer şerbeti çekmeyebilir. Biraz yumuşak kıvamda bırakın. E, yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne göre zaten unu ekleyebilirsiniz. Değişebiliyor çünkü değişkenlik gösterebiliyor. Kimi iki bardak alırken kimi iki buçuk su bardak, kimi de üç bardak alabiliyor. Ben toplamda iki su bardak artı e, bir yarım su bardak daha kullandım. iki buçuk su bardak un kullandım. Ama iki su bardak artı iki yemek kaşığı un olarak da kullanabilirsiniz.
Hamurumu yoğuruyorum. Kıvamını da sizlere göstereceğim. Bu şekilde olacak. Dilerseniz bu tatlıyı Ramazan için şu anda yapıp yiyebilirsiniz. Dilerseniz bayrama da yapabilirsiniz. Kolay, güzel bir tatlı oluyor. Hemen hazırlanıyor. Bizi hiç yormuyor. Bu arada kanalıma yeni gelmiş arkadaşlar varsa, beni yeni gören arkadaşlar varsa abonelik ücretsiz. Abone olursanız, videolarımı paylaşırsanız, beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Ben böyle yuvarlak bir şekilde elimle yuvarladım. Üzerine de fındık takıyorum. Dilerseniz fındıksız da yapabilirsiniz. Oval bir şekilde de yuvarlayabilirsiniz. İlk olarak böyle rulo şeklinde yapıp kestim. Daha kolay bir şekilde yuvarlanması açısından. Tepsimin içerisine aldım. yirmi adet şekerpare çıktı. Hemen fırınıma atıyorum. yüz yetmiş derecede üzeri kızarana kadar pişirdim. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak, üzerine ilave ediyorum. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Deneyip yapacak olan herkesin ellerine sağlık, afiyetle yesinler inşallah. Bir dahaki tariflerde görüşmek dileklerimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı Ramazanlar.